Biz Çin'in toplama kamplarında mağdur bırakılanların yakınlarıyız. Şu an İstanbul'daki Çin Başkonsolosluğu'nun önündeyiz. Bugün 7. günümüz, yani ikinci haftamız ve buradaki direnişimiz devam ediyor. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Buradan bütün TV kanallarına, Çin konsoloslukları, yetkilileri konuşturan, gerçek haber burada diyen TV kanallarına sesleniyoruz. Lütfen bizim sesimize ses olun. Bugün 82 yaşındaki dedemiz yıllardır kendi derdini ne Çin'e ne de başka dünyaya duyuramadığından bugün buraya gelmiş, bize moral ve kendi derdini anlatmak için buraya gelmiş. Dedemizi 2017'den beri ailesiyle hiçbir şekilde iletişime geçemiyor ve toplamda 35 tane torun ve torunların torunu dahi 35 tane yakınıyla hiçbir şekilde iletişime geçemiyor ve miraslarında, o işlemlerinde hiçbir şekilde yapamıyor ve bugün Çin konsolosluğa görüşmek için geldiğinde de yine 80 yaşındaki dedemizin bu talebi geri çevrilmiştir. Gerçekler burada, gerçek haber burada, gerçekleri peşinde olan haber kanallarını ve gazeteleri buraya davet ediyoruz.
يا ماشي.